yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı için Osmangazi Belediyesi'nde makam devir teslimi yapıldı.
Koltuk sende, sen başkansın şimdi. Ne diyorsun bakalım? Nasıl bir mesaj vereceksin? Söyle bakalım lütfen.
Osmangazi Belediye Başkanı Erkan Aydın, ilkokul üçüncü sınıf öğrencisi Zeynep'le dördüncü sınıf öğrencisi Can'a koltuğu bıraktı. Başkanlık koltuğuna ilk olarak on yaşındaki Zeynep oturdu. Minik başkan yirmi üç Nisan'da Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü andı.
Bu bayramı bize armağan eden Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'e şükranlarımı sunarım. E, öncelikle benim istediklerim, benim okulumda e, kaygan zeminler var. Ben bütün okullarda kaygan zeminleri normal zeminlere çevirmek istiyorum.
Tamam.
Top sahaları gibi şeyler kurmak istiyorum.
E tamam, başkan söyledi, biz de yapacağız. Yapacak bir şey yok. Sen başkansın şimdi.
E, kedi ve köpekler veya insanlara e, bir sürü insanlar e, şiddet uygulayabiliyorlar maalesef ki. E, uygulayanlara e, ceza yazılmasını istiyorum.
Tamam.
Bir tane güvenliği olması gerekiyor veya iki tane. E, yoksa çocukları e, güvence altında koruyamayız.
Zeynep'in ardından on bir yaşındaki Can başkanlık koltuğuna oturdu.
Okullarda sportif etkinlikler yaptırmak istiyorum. Bir de e, hayvanlar için bir tane barınak yapmak istiyorum.
Osmangazi Belediyesi aynı zamanda yirmi üç Nisan için farklı etkinlikler de düzenledi. Çocuklarla birlikte Atatürk heykeline çelenk sunan Osmangazi Belediye Başkanı Erkan Aydın, daha sonra Türk bayrakları ve Atatürk posteriyle süslenen Cumhuriyet Caddesi'ndeki kortej yürüyüşüne de katıldı.
Mustafa Kemal Atatürk, bütün ümidim gençliktedir diyerek çocuklara verdiği önemi de bir bayram hediye ederek aslında nasıl bir vizyona sahip olduğunu sadece Türkiye'de değil, Türkiye Cumhuriyeti'nde, bütün dünyada ispatlamış bir liderdir.